Düşünmüşümdür. Her sevmek istediğimde sevebilseydim hayatın ne kadar başka olurdu diye. Şunu sevmek istiyorum, sevdim. Buna aşık olmak istiyorum, oldum. Kolay söylenmiyor üstad, seni seviyorum. Olmuyor, denmiyor yürekten bir çığlık gibi yükselmedikçe. Sevgi kolay değil usta. Sabahları onu özleyerek uyanmak, yanındayken bile özlemek, o güldüğünde senin içinin gülmesi, üzüldüğünde senin içinin parçalanması, o ağladığında senin kahrolman kolay değil. Kontrol edilmemezliktir sevgi. Sevgi kolay değil usta. Yemek yemesine sevinmek, sigara içmesine üzülmek, üşümesine dayanamamak, terlemesinden korkmak, hem bir seven yürek gibi hem bir aile şefkatiyle sarıp sarmalamak. Sarmalamak istemek kolay değil. Onu içten düşünmek, sen o olmaktır sevgi. Sevgi kolay değil usta. Göz göze geldiğinde yüreğinin bir kor düşmesine engel olmamak, dans ederken o dakikaların hiç bitmemesi için dua etmek. Onun tenine her sıradan temasında bile onu ne kadar çok sevdiğini düşünmek ve hissetmek, avuç içlerinin ter kokusunu bile özlemek yokluğunda kolay değil. Sımsıcacıktır sevgi. Sevgi kolay değil usta. Gece yatağına girdiğinde onu düşünmek, dualarına onu da dahil etmek, kendinden çok onun için yalvarmak, dua etmek kolay değil. Dualarında ona da yer vermektir sevgi. Sevgi kolay değil usta. Onunla sadece bakışmayı, dans etmeyi, gezmeyi, elini tutmayı, kokusunu hissetmeyi, özlemek değil, yıllar sonrasını da düşünerek onunla geçecek olan yıllara tatlı bir tebessümle bakmak, onunla beraber yaşlanmayı istemek kolay değil. Hayatını ona verilmeyi, hayatını ona verebilmeyi istemektir sevgi. Bütün bunlar kolay değil. Bir anda düşünemez, isteyemez insan. Ben bunları düşünüyor, hissediyor ve istiyorsam ve ben buysam bu kadar kolay diyerek sevgime küfür etme arkadaş. Tabii ki kolay değil. Kolay şeyler yakışmaz sevebilen insanlara zaten. Geceye mahkum olan gündüz önünü göremez misali ben sevgime mahkum olmuşum. Sevgim benim mabedim. Dokunmayın mabedime.
Evet. Ben sonsuz sevdim seni. Her dakika, her saat delicesine öyle. Se öyle sessizce, ümitsiz, utangaç dalıp gittim gözlerine. Sanki her an benimmişçesine o yüzün, o bakışın, ellerimi tutup, ellerimi tutup gözlerime dalışın. Taptım her şeyine, seni sevdim bugünsüz, yarınsız ve delicesine.